Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber SocialGames'i inceleyeceğiz. SocialGames ciddi anlamda bir dönem bütün Türklerin oynadığı bir projeydi. Kripto ile ilgilenenler. Çünkü bedava bir şekilde herkese on dolar dağıtıyordu. Şu an o şekilde değil maalesef. Ben de size bu haberle gelmek isterdim ama şu anda o şekilde değil. Önceden on beş tane basit görev, daha doğrusu on beş basit görev değil de on beş oyun oynadığınız zaman, e, size on dolar veriyorlardı. Biz hepimiz bu şekilde onar dolar kazanmıştık. Ama tabii o zaman da multi yapmaya çalışan arkadaşlar, e, fark ediliyordu. İşte, e, gidip V P N kullanıyor, bilgisayarının görüntüsünü değiştiriyor vesaire, her şeyi kullandığınız halde bu proje o kadar, e, güçlü bir arka plana sahip ki her türlü anlaşılıyor. O yüzden size önerim bu projede şey yapmamanız, tek bir hesaba fokuslanmanız. Benim de, e, rank bir, e, level kırk bir tane N F T'm var. Bunu kendim kastım. Bunu bedava borrow etmiştim işte. E, bu aşağıda görevlerden bahsediyor ama, e, yani bu görevlerin süresi geçmiş. E, işte on beş yirmi birinde paylaşım vesaire diyor. Biz şu an, e, yirmi birindeyiz, yani bunu yapamayız ama yirmi iki yirmi dörtte bunu yapabiliriz. Bu da işte şey diyor. Kendi sosyal medyanızda viral yapın diyor. İşte Twitter, e, işte Twitter, TikTok, Instagram'da diyor. En çok viral yapana yüz matik verilecektir diyor arkadaşlar. Yani üç most, e, viral yapana. Yani bunu kötü yolla kullanmanızı önermem. Bu proje dediğim gibi iyi bir proje ve arkası iyi, anlaşılır ne yaptığınız. Ondan sonra, e, yirmi beş yirmi sekiz Mayıs'ta da görev paylaşımı diyor. E, kazananlara işte şeyler, e, pay-, ya ödül paylaşımı olacak büyük ihtimalle. Sonra bu Discord'dan da detaylara sahip olabilirsiniz diyor. Biz şu an şunu bahsedeceğim size. Amatör Lig'de altı dolar, burada on iki dolar ve burada on altı dolar olduğuna bakmayın. Bu kişi sayısına göre belirlenen bir şey. Buraya baktığınız zaman anlayacaksınız zaten. Önceki ay bin dolar, dokuz yüz elli dolar ve beş yüz dolar dağıtılmış. Ama şöyle bir şey var. Bununla bunun fiyatı birbirine yakın değil mi? Ama ve lakin bunun kazananlarında bakarsanız bunun otuz birinci kazananı on bir alıyor ve birinci kazananı ise yüz on altı alıyor. Burada ise birinci kazanan kırk sekiz, ben oynamadığım için çok gerilerdeyim. Burada ise otuz biri de geçiyor. Daha fazla kazanan var arkadaşlar. Burada kazanan sayısı bakın dört elli iki bile olsa altmış sekizinci sırada, yani iki katından da fazla bir kazanma şeyi var. Bunlarda da dediğim gibi makro sakın ha kurmayın. Makro anlaşılıyor arkadaşlar. Çünkü Makro kurabileceğiniz belirli oyunlar var. Daha doğrusu bir tane oyun var. O oyunda takip ediliyor yani. Elle oynayın arkadaşlar. Ondan sonra dediğim gibi bu iki üç dolar vesaire kazanıyor. Bu şekilde çok parçalandığı için birinci olan bunun yarısını kadar kazanıyor. Yarısından da az kazanıyor. Ama amatör ligde mesela yeni başlayan oyuncular için yeni başlayan oyuncular da mesela çok az kazanıyor. Tabii Pro Lig'e çıkabilmeniz lazım. Bir ay sonra ve- vesaire Pro Lig'e çıkarsınız. O çok önemli değil. Zaten bir ay bir gelişme süreciniz var ve azar azar oynayarak da yapabilirsiniz bunu. Ve bu proje sahipleriyle konuştuğum zaman ben şeyi de söyledim. Eskiden ben oynadığımda şuradan şeyi de göstereyim. Ben on dört level'ım ve şurada da baktığınız zaman kırk level bir hesabım var. N F T'm var. Yani önceden çok oynardım ve bizim zamanımızda burada biz deli puan yapardık yani. Ee, o yüzden e, o zamanlar da e, sıkıntıydı yani. Günümüzün üç dört saatini harcamamız gerekiyordu. Ve çok mantıklı bir şey değildi. Bir kere yaptığımız için dedik ki yapıyoruzsak tam yapalım dedik. O yüzden bu kadar çok uğraştık. Ama artık dediler ki eskisi kadar uğraşmanıza gerek yok. Ama Sumo'yu oynadığım zaman Sumo yine uzun bir oyundu. Ama Sumo'yu da eskiden bir oyun sayıyorken Sumo üç oyun olduğu için üç oyun saymış ama burada mesela beş oyun olması <laughs> gerekirken, yani burada iki oyun demesi gerekirken dört oyun saydığı için bir oyun kaldı demiş bu ödülü almam için. O yüzden yani kişi sayısının artması gerekiyor ödül havuzunun artması için. Eskiden de dediğim gibi daha fazla oynayan olduğu için ödül havuzu da çok yüksekti. Connection kısmında daily ödüller. Ben bunları topladım. Çok gıcık bir sesleri olduğu için e, sesi de kapattım hemen. E, bir günde bir, iki günde bir ve haftalık olarak şeyler. Ve e, bu free bir şekilde alabiliyorsunuz bunu. İşte e, iki yüz elli bundan veriyor, on diğer veriyor. Bunlardan tek tek veriyor işte. Ve burada da bir yumurta tarzı bir şey veriyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama öğrenince açıklamaya yazarım. Ondan sonra ben de bir oyun oynadım arkadaşlar. Sadece bir oyun oynadım ve bin dört yüz puan geldi. Ona göre düşünebilirsiniz yani şu an Pro Lig'den çıkabilmek için. Yani e, ondan sonra season kısmında da dedi az önce bahsettiğimiz gibi işte beş görev yaparsanız bu, on, on oyun oynarsanız bu, yirmi beş oyun oynarsanız bu, elli oyun ya da beş bin X P yaparsanız bu, yetmiş beş oyun ya da yedi bin beş yüz, yüz oyun ya da bin şey on bin X P yaparsanız bu. X P de ya e, şey X P'sidir, karaktere verilen e, yemeklerle verdiğiniz X P'ler ya da e, karakterinizin şuradaki level'ıdır. Benimki on dört level. Ama büyük ihtimal karakter şeyi, çünkü ben bu görevlerdeki e, şuradan account'taki görevleri tamamladığım zaman bana e, şey verdi. Yani o X P kısmı artmadı. E, tekrar kontrol edelim. E, ha, günlük iki bin yüz tamam. Karakterimizin X P'si ayarlıyor arkadaşlar. Karakterimizin X P'si. Bu görevleri vesaire tamamlayarak da yapabilirsiniz. Birden fazla görevler var. Bunlar N F T'nizi geliştirmek için olan görevler.
Ondan sonra e, burada challenges kısımları var. Bu challenges kısımlarını tamamlarsanız benim için çok güzel olur. Çünkü proje sahibi e, daha fazla bize N F T verir, çekilişler yapabiliriz. Ben mesela bunları tamamlamışım. Gerçek oyuncu olabilmeniz için on beş tane görev tamamlamanız gerekiyor. Ayrıyeten de bakarsanız My Club Ranking dediği zaman, e, May Club My dedim pardon. Bir önceki aydan bahsediyor. E, bunların işte to-, e, Total Soga. Bu Sogalar çok önemli bu arada. E, bu Sogalar ile, e, karakterinizin geliştirebiliyorsunuz. E, ayrıca işte turnuvalarda var. Kendi içerisinde bu beş bin veriyor. Yani deli bir şey. E, şöyle diyeyim size. En ucuz N F T'yi alabilmeniz için yaklaşık, e, beş yüze ihtiyacınız var. Yani en ucuz N F T'den on tane alabiliyorsunuz. Ayrıyeten ondan sonra, e, işte bunlar da önemli gemler. Bunun mesela, e, çi-, işte giriş yapabilmek için beş ödemeniz gerekiyor. E, tot şeyde pool'u da iki yüz elli. Aynı şekilde böyle bir ton var. E, bunlar bitmiş işte Asya serverları da belli ediyor burada işte. E, ne olacağını vesaire. Ayrıca işte burada şu an oynanan oyunlar, dediğim gibi bot kurulacak oyunda Destruction Rates ve bot kurmayın. Sıkıntı. Onu ben, onu söyleyeyim size. Ayrıca burada işte enerjiniz, e, bu box'ımız varmış. Mesela benim bir tane box'ım varmış. E, mesela bunu açabiliyor muyum şu an? Hepsinden birer tane var gözüküyor ama şey kısmı mı yükleniyor acaba? Bir bakalım bu kısmı. Şu an ben de sizlerle beraber öğreniyorum şu anki kısmı. Evet, doğru düşünmüşüm. Açılıyor, açılıyor, açılıyor ve bir karakter parçası çıkıyor. Bu şekilde bize bir şey <laughs> göstermesi gerekmiyor mu şu an? Tamam, bu kasamızı da açalım. Open Marketplace değil, hangarı açalım. Yine yükleniyor. Bakalım, buna da bakalım. Bir yanda açık kalsın. Benim mesela altı sogam var. Benim iki karakterimi kırk level'ın üzerine çıkarabilmem için, yani onların bir sınırı var. kırkın üstüne çıkarabilmem için benim altı sogaya daha ihtiyacım var. Ama şu şekilde e, tier, e, işte rank bir olduğu zaman karakterler e, onar onar rank atlıyor ve beş rank atlayabiliyorsunuz sadece. Ama siz e, başka bir karakter yaparsanız, e, sallıyorum, e, daha güçlü e, Tier'ı daha yüksek bir karakter olduğu zaman ise e, bunun şeyi daha zor oluyor. Mesela ben onar onar atlattığımda ama ellişer ellişer. Ama sallıyorum onun e, minimum level sınırı iki yüz elli iken e, şey pardon, maksimum level sınırı iki yüz elli iken benim maksimum level sınırım elli. Mesela kırk oldu, bir kere daha geliştireceğim, elli olacak, bitecek, bir daha da gelişmeyecek. Buradan itemlerimiz buraya tasarlayabiliyormuşuz arkadaşlar. Bu çok da önemli bir şey değil. Ben şimdi size Soga City'den bahsedeyim. Ee, ilk olarak N F T'yi nasıl alacağınıza bir bakalım. Ee, City burası geliştirmek için karakterinizi. Burası, e, bu, şu an size sadece oyundan bahsedeyim. Haftaya zaten tekrardan video paylaşacağım. O zaman size, e, daha güzel anlatırım. Buradan işte herhangi birini seçin. Ben genelde en fazlası hangisiyse onu seçiyorum. Worker sayısı hangisinin fazlaysa. Buradan işte ranklara göre seçebilirsiniz. Sağlıyorum rank iki. Rank ikiden mesela bu N F T. Bu N F T mesela otuz dört matic. Ama benim elimde şundan olduğu için yüz üç tane üç buçuk matic indirim oluyor. Yani siz bundan çok fazla sahip olursanız N F T'leri bedavaya alabilirsiniz. Yani bakın, e, bahsettiğim gibi benim mesela, e, bundan on bir kat daha fazla olsaydı, yani bin yüz tane olsaydı bunu alabilirdim. Bunun mesela ücretlerine bakalım. Bu N F T bu altmış dört, rank dört, direkt bunlar açık değilmiş. Sadece buraya kadar var. Bu ikisi var. Bu ikisinden birini seçebilirsiniz. Ayrıyeten işte sizden rank birden bahsedeyim. Şu anlık bu yeterli olur oyuna yeni başladığınız zaman. Almak zorunda da değilsiniz bu arada. Ee, ben de işte dediğim gibi bu karakter var. Ee, ben ama geliştirdiğim için bu kadar yüksek benim yeteneklerim. Ama siz işte kendiniz buradan seçeceğiniz zaman bendeki de dokuzuncu N F T'ymiş galiba. Buradan işte başlangıç şeyini seçerseniz işte Hero Borrowed diyor. Bunlar biraz sıkıntı. Buradan işte siz borrow edilmeyeni bulmanız gerekiyor. İşte bundan tek tek bakarak borrow edilmeyenlerden birini seçebilirsiniz. Ben normalde bulmuştum da bu karakterden bulmuştum, emin değilim. Aradan tek tek bu biraz karışık olduğu için sıkıntı çıkarabilir. İşte buralardan borrow edilmeyenleri bulmanız gerekiyor. Çünkü çok fazla şey olduğu için, free oynayan olduğu için buradan insanlar borrow ediyor bunları. Buradan işte ya sallıyorum, şundan bir gösterelim. Benim karakterime tıkladığım için mi burası bug'a girdi, ondan emin değilim. Heh. Benim karakterime tıkladığım için, e, şey olmuş. E, İşte farklısını da şeylerine, bu yeteneklere, sağdaki yeteneklere bakarak seçebilirsiniz buradan. Ondan sonra size biraz oyunlardan bahsedelim. Destruction'a girelim bir. District Raids. Yani bu bu arada çok aşırı bir sisteme ihtiyaç duymuyor. Ama yine de çok kötü bir sistemle de çalışmıyor maalesef. Ee, yani böyle sadece işlemcisi olan eski laptoplardan olmuyor. Tabii yeni nesil iş sadece işlemciyle çalışan laptoplarda sıkıntı yok ama yine de bir tık e, zorluyor sistemi. Yüklenmesini bekleyelim. Multiplayer olarak da oynanabiliyor ama işte e, easy'yi seçelim biz şimdilik. Ben bayağı ilerlemiştim. Sıfırlanmadıysa sıfırlanmış. E, buradan seçiyoruz. Sağa basıyoruz. Buradan karakterlerimizi seçeceğiz. Own Heroes'tan ben şunu seçeyim. Sonra buradakileri seçelim. Bunlar free olarak verdiği. E, rentleyebiliyorsunuz ama keşke basmasaydım. Heh. Ya da basmam iyi olmuş. Buradan işte adam diyor ki üç nokta üç Mati'ye falan bunları benimkileri mintleyebilirsin diyor. Sizden daha güçlüyse işte bunu geçemiyorsunuz. Geçmek için yapabilirsiniz. Ama ne kadar mantıklı onu bilmiyorum. Ondan sonra buradan hızı da iki katına çıkarırsanız. Sesleri ben kapattım beni rahatsız ettiği için. Siz de kapatabilirsiniz. Buradan işte şuradan direkt şöyle vuralım. Ya benimkiler şu an çok fazla güçlü olduğu için e, şey oluyor. Çok rahat bir şekilde bitiyor. Bu oyun işte böyle sıra tabanlı bir oyun. Normal işte next raid deyip deyip geçebilirsiniz. Bunların hepsini yapabilirsiniz. Biz Social City'ye bir geri dönelim ve ilk olarak bir dashboard'a bakalım. bin iki yüz kırk vesaireydi galiba. Hemen arttı mı? Bakın iki bin dört yüz altmış oldu mesela. Çok hızlı bir şekilde artıyor yani. Ee, eskisi kadar zor değil.
Ondan sonra e, Sumo Racing biraz fazla uzun sürüyor. O yüzden onu geçelim. Kendiniz incelersiniz. Normal bildiğiniz Fall Guys tarzı girip şey yapıyorsunuz. Zaten genelde e, çok az oynayan olduğu için onu hızlı bir şekilde tek başınıza oynayabilirsiniz. Ama onun da işte biraz bekletiyor vesaire. üç tur oynuyorsunuz. Uzun sürüyor. Yani onun yerine diğerini daha öneririm. Az önceki oynadığımız oyunu. Bunda işte N F T'nizin olması gerekiyor. Buradan ready yapalım. İkinci player'ı seçtiğim halde sen bunu da select hero deyip ready ready start dedim. O'ya basarak işte skill'lerimi kullanıyorum ama büyük ihtimalle kaybet kaybedeceğim gibi duruyor. O'ya şu an spam atıyorum yani. Aslında ben can farkından dolayı rahat bir şekilde bunu yendim. Skill'imin gelmesini bekliyorum. Tabii benimki rank bir şey olduğu için sadece tek skill'i var. Ama belki şeye seviyesi arttığı zaman e, düzelir. Yani yeni bir yetenek daha gelir. Çünkü diğerleri full e, şey arttıran yeteneklerdi. Yani buff veren yeteneklerdi. Altta da yeteneklerimizi kullandığımız için şey de var. Ayrıca S T harcadığı için mesela sol klik bastığında ya da başka bir şeye bastığım zaman herhangi bir vuruş yapıyor mu? Herhangi bir vuruş yapmıyor. Sadece şu an yetenek kullanabiliyorum. Bu da basic yeteneğim bu büyük ihtimalle. Az önce ben boşa çok vurduğum için S T'm boşa gitti şuradaki. O yüzden uzun sürdü. You win diyor işte, iki kere kazandık normal dövüş oyunu. Main menu diyelim. Mesela bu ne kadar arttırdı bizim şeyimizi, ona da bakalım bir.
Dashboard kısmına gidelim, hemen etki etti mi bakalım. iki bin beş yüz, bu yüz puan verdi. Bu çok vermedi bize. Ee, bu oyun bizim için mantıksız o yüzden. Gym'den de yeteneği öğreniyorsunuz. Ee, ayrıyeten. Burada combat az önceki girdiğimizdi zaten. Ee, buradan da start yapıp işte sırayla robota vuruyordunuz. Ona göre size e, Soga token veriyordu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam bu. Ama bunda klan önemli diye biliyorum. E, bir inceleyelim. Aynen, burada bir klaba katılmak zorunda olduğumuzu belirtiyor ve bunu sırayla vuruyoruz vesaire. Yani klana sahip değilseniz oynayamıyorsunuz bunu. Buradan işte e, token, e, token dedim, luck, e, luck e, kristal kazanıyorsunuz. Buradan enerjiniz her saatte benim mesela üç buçuk enerjim yenileniyormuş. Ama maksimum kotam iki yüz elli diye hatırlıyorum. O yüzden almak istemiyorum. Aynen, maksimum kotam iki yüz elli, alırsam boşa gidecek. Ayrıyeten buradan süpermarkete girelim ve onu göstereyim size. Şeyi de söyleyeyim, bu yemekleri kasabilmeniz için sizin şey yapmanız gerekiyor. Ee, sumo oynamanız gerekiyor. Yani sumo oyununda size bedava bir şekilde yemek kazanabiliyorsunuz. Ondan sonra buradan baktığınız zaman işte coinlerin fiyatı, bu kristallerin, diamondların, e, fiyatı vesaire, buradan işte silver'a gidiyor. Onları gösteriyor. Ondan sonra elli binlik bir yemek almak istiyorsunuz, iki yüz elli tane veriyorsunuz işte. on matik, yüz elli binlik yirmi yedi nokta otuz dört, dört yüz ellilik altmış sekiz vesaire diye gidiyor burada. İtemleri almak için Lucky Tier Pass, One Heavy Tier Pass, işte bunlardan almak istiyorsanız, e, bunlara harcamanız gerek. İşte on altı soka, on altı soka vesaire vesaire diye. Bunlar mat, bu mesela matikleymiş bunlar. Sonra bankada işte, e, o starlardan almak istiyorsanız zaten orada da gösterdiğim gibi diğer tarafta karakter almada yüz star üç kırk üç ediyordu. Oradan N F T alırken işinize yarıyor. İndirim oluyor. Burası da bu şekilde. Soga City'ye tekrardan geçelim. Buradan, e, karakterimizin seviyesini arttırdığımız artı da ayrıyeten iyileştirdiğimiz yer. Ben mesela bu karakterimi seçeyim. Bunun dokuz bin, e, dokuz bin dokuz yüz kırk beş canı kalmış mesela oyun oynadığımda. S-, bu galiba sumo oynadığımda azalmıştı. Diğerini oynadığımda hasar yemediği için azalmadı galiba. Bunu da arttırmak için böyle şeyler veriyorsunuz. E, yiyeceklerden veriyorsunuz. Ve fulleniyor sallıyorum. Şundan şu şekilde yapalım bir. İki tane verip iki yüz para verdiğimde bunun canı fulleniyor mesela. Şu an mesela ihtiyacım yok buna. Ayrıyeten bu bize X P de veriyor. Seviyesini de arttırıyor.
Burada bu şekilde. Bunu fulllediğiniz zaman ise, seviyenizi fulllediğiniz zaman buraya geliyorsunuz. Salımda artık rankı artmıyor. Rank up yapmamız gerekiyor. Burası orası mıydı? Şu an emin olamadım. Bir girdiğimiz zaman bakacağım. Şeyler bir yüklensin. Tamamdır, geldi. Buradan da My Hero e, Next diye söyle. Ama benim sekiz soul'a ihtiyacım var. Bende altı soul var. O yüzden ben bunu mesela rank up yapamıyorum. Bu şekilde burada size neler ihtiyacınız olduğunu söylüyor. Tabi karakterinizin şeyi ne kadar yüksekse o kadar fazla istiyor. Yani şey anlamda benim rank bir karakter, e, diğer adamın rank iki sallıyorum. Adam yirmi level'a ulaştığı zaman gelecek. Ben de rank birde on level'dayken benden üç üç saga istiyorken, soga token istiyorken onu da sallıyorum sekiz dokuz istiyor. Daha fazla istiyor. Ondan sonra burada Paintball Arena kısmı da var. Paintball Arena kısmında ise e, normal bildiğiniz paintball tarzı oyunlar oluyor. İşte burada da e, insanlar kiralıyor. Ha, pardon, buy kısmı burası. Rent kısmı açık değil şu an. Buradan satın alabilirsiniz bunları. Ayrıyeten şeyi de dashboard kısmındaki tekrar puanımız güncellenmiş mi? Yok. Puanımız bu. Ee, iki oyun oynamışım. Pardon, o kısımda söylediğim kısım yanlışmış. İki oyun oynadığım, e, ben bunu direkt şey diye düşünmüştüm. Kalan oyun sayısı diye. Çünkü öncesinde öyle gösteriyordu. Okumadan söylediğim için oldu. İki oyun oynadım olarak gözüküyor. Yani şey üç oyun saymıyormuş. Tek oyun sayıyormuş. O yüzden siz e, District e, District Raid oynarsanız daha iyi, daha hızlı kasarsınız. Challenges kısmı için ise bu görevleri yaparsanız aşırı mutlu olurum. Yani sizin için de işinize de yarar, bunlardan veriyor. İki soga vesaire bunlardan veriyor. Ee, ayrıyeten de dediğim gibi bana da destek olmuş olursunuz. Ama bunları benim referansımla kat- kayıt olduktan sonra yapmanız gerekiyor. Referans linkimi aşağıya açıklamaya bırakacağım. Ee, o şekilde olursa çok güzel olur. Ee, anlatacaklarım bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, Anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. İyi günler.